Bursa'dan herkese selamlar değerli arkadaşlar. Bursa'ya geldik ve buradan Nieve Evzoom aracın incelemesini yapacağız. Bizim ilk izlenimlerimiz gerçekten çok güzel arkadaşlar. Aracın malzeme kalitesi falan 10 numara. Yani ben böyle bir araç beklemiyordum. İstanbul'da bunu birkaç defa gördüm. Yani daha doğrusu RKS'nin şubelerine falan, bayilerine falan gidiyorduk.
Mikro elektrikli araçlardan D segmenti bir sedan elektrikli araca geçtik abi ya. Ne yapıyoruz biz böyle?
Yani sonuçta <laughs> elektrikli araçları çekiyoruz. Bir baktık rks, MKS, Kuba City falan filan. İşte hepsini yavaş yavaş çekiyoruz.
Çekiyoruz.
Zaten benim kanalımda önceden normal otomobil videoları da vardı biliyorsun. Ondan sonra zaten elektrikliye geçtik. Bugün Avrupa'da dünya çapındaki mesela birçok marka var. Onların içerideki malzeme kalitesi onlardan aşağı değil. Ben çoğundan da iyi gördüm yani.
Kesinlikle.
Çünkü sen de biliyorsun ben genelde dizilere falan böyle lüks arabalar falan da götürüyoruz. Yani bu araba bana gayet güzel geldi.
Sevtaş Motors'un davetiyle Dinçer'le birlikte Bursa'ya geldik. Nieveevzoom'u yakından inceleme fırsatı bulduk. Ayrıca bize bu fırsatı veren Sevtaş Otomotiv'den Tuncay ve Abdullah Bey'e de çok teşekkür ediyoruz. Sevtaş Motors'ta sym, rks, Benelli, Kuba gibi markaların ATV ve motorları, ayrıca Riley Bav 1 ve Nieve Evzoom gibi araçlarında satış ve servis hizmetleri bulunuyor.
Dinçer Karadayı ve Mehmet Balon 58 kanallarına abone olmayı unutmayalım. Abone olmak ücretsizdir. Ayrıca bildirimleri açarak yeni videolardan da haberdar olabilirsiniz. Şimdi aracımızı şöyle yakından bir inceleyelim. Araca ön taraftan baktığımız zaman gayet güzel, modern bir tasarıma sahip. Şu farlar falan gayet güzel bakın. 4 tane optik mercekli far var burada. Ayrıca gündüz ledleri var. Bu gündüz ledleri de buradan böyle gelip aşağı doğru devam ediyor. Gayet güzel. Ön hava menfezleri, hava girişleri falan. Ön tamponu gövde renginde. Hemen şurada ortada bir tane Nieve yazısı var. Şurada da bir kamera var arkadaşlar. Bu kameralardan aracın dört tarafında da var. Yanlarda aynaların altında var. Arkada da plakanın hemen gene aynı şekilde üstünde var. Bu zaten test aracı arkadaşlar. Onu da bir belirtelim. Onun için üzerinde plakası falan da var. Aracın ön tarafta görüş açısı falan gayet güzel. Genişçe camı var. Ön tarafta iki tane de silecek var arkadaşlar.
Çift silecek var.
Aracın aerodinamik yapısı gerçekten gayet güzel. Şöyle yandan baktığımız zaman araç D segmenti ama gerçekten yani D segmentinin de hakkını veriyor. Onu söyleyelim. Ön tarafta gördüğünüz gibi 17 inç lastiklerimiz var. Ve lastiklerimiz de Michelin arkadaşlar. Yani performanslı sağlam lastik bunlar. Gerçekten kaliteli. O yönden kesinlikle sıkıntısı yok. Kocaman da böyle gördüğünüz gibi disk frenlerimiz var. Güvenlik olarak bayağı bir donanım var. Yani ABS'si, EBD'si, ESP'si aklımıza gelmeyen bir sürü şeyler var. Jantları da alüminyum alaşımlı ve gerçekten gayet güzel. Şöyle bir arka tarafa doğru geçmeden önce burada da gördüğünüz gibi arkadaşlar yan tarafta aracın şarj kapağı var. Aynalarımız da bu şekilde hemen köşelerinde gördüğünüz gibi sinyaller de var. Sevtaş Motors test aracı. İçeri arabaya doğru yaklaşacak. Gördüğünüz gibi aracımız kilitli. Yaklaşırken gördüğünüz gibi Aynalarımız açıldı. Kapı kollarımız açıldı. Aç kapıyı bakalım Dinçer. Arabanın içinde ne var? <laughs> Evet.
Abi müthiş.
Arabanın içi gerçekten çok güzel arkadaşlar.
Müthiş abi.
Şu renklere falan bir bakın.
Gerçekten.
Bence gayet iyi.
Muazzam.
Arka tarafta da gördüğünüz gibi stop lambalarımız falan gayet güzel arkadaşlar. Gerçekten çok iyi. Arka tarafta kameramız var demiştik. Hemen şurada tamponun alt plakanın üstünde. Onu da görmüş olduk. Ayrıca arka tarafta böyle 4 tane de park sensörümüz var. Arka tarafta geri vites lambamız var. Reflektörler var. Altta piyano bilek detaya yer verilmiş. Onun haricinde gördüğünüz gibi şurada bir Evzoom yazısı var. Nieve arkadaşlar. Yani bagaj kapağımız boydan boya Nieve yazısı var. Şöyle bir bagajımızı şuraya da bir bakalım.
Elektrikli değil zannedersem abi.
Burada da gördüğünüz gibi iki tane plaka lambamız var. Kameranın hemen sağında solunda. Şurada da bir düğmemiz var arkadaşlar. Aracın bagajını oradan açıyoruz. Bagaj.
410 litre bagaj hacmi var abi.
Evet, Dinçer'in dediği gibi aracın 410 litre bagaj hacmi var.
410 litre.
Ama bu arka koltuklar yatıyor. Bakın ikisi ayrı ayrı yatabiliyor.
Aha.
Bu koltukları yatırdığınız zaman da 1000 litrenin üzerine çıkıyor. Şu içindeki kaplama falan, yani izolasyonu falan gayet güzel arkadaşlar.
Şunun altına bakalım mı?
Burada sağ tarafta gördüğünüz gibi arkadaşlar bijon anahtarı var, çeki demiri var ve Kirko'nun burada açıp kapatmak için anahtarı var. Hemen şöyle sol tarafa da bir bakalım. Sol tarafta da gördüğünüz gibi Kirko var. Arkaya bir de reflektör koymuşlar. Aracın arka bagajı böyle arkadaşlar. 410 litre ama dediğimiz gibi 1000 litrenin üzerine kadar çıkartma şansımız var. Kapağımız da evet.
Derinliği çok olduğu için abi, sözünü kestim. Derinliği çok olduğu için abi gerçekten bayağı bir valiz alır burası. Bayağı bir bagaj alanı alır abi.
Evet. Şöyle hemen kapağın üstünde gösterelim. Bu da gördüğünüz gibi kaplaması falan gayet güzel. Şurada böyle elle tutup bagaj kapağımızı kapatabiliyoruz. Gördüğünüz gibi. Gayet güzel arkadaşlar. Araç dediğimiz gibi şöyle bir güzelliğini gösterelim arkadaşlar. Araç dediğimiz gibi D segmenti sedan bir araç ama böyle baktığımız zaman birazcık böyle kupeyi de andırıyor. Hatchback'i de andırıyor yani. Yani 3 araba bir arada olmuş değil mi Dinçer?
Kupe formunda bir araç. Kesinlikle abi.
Değil mi? <laughs> Hem sedan hem kupe hem de hatchback.
Kupe.
Yani tek kasa.
Kesinlikle.
Aslında buna başka bir isim bulmaları lazım bence. Değil mi?
Çok dolu bir araç gerçekten abi.
Aynen öyle.
Bu arada ön süspansiyonları MacPherson, arkalar bağımsız.
MacPherson, evet. Az önce arka tarafın lastiğini çekmemiştik. Arka tarafta da gördüğünüz gibi bayağı çapı büyük bir disk balata var arkadaşlar. Gayet güzel. ABS, MABS her şey var, bunu da söylemiştik. Yani güvenliğe son derece önem verilmiş. Araçta gerçekten güvenliğe çok önem verilmiş. Yani sonuçta bu arabayı aldığınız zaman ailenizle, çoluğunuzla, çocuğunuzla, eşinizle uzun yola çıkabilirsiniz. Şimdi insanlar elektrikli araç olduğu için çok fazla güvenmiyor. Ama bana sorarsanız ben kendim kullanıcı olsam, bu aracı kullanıyorsam ben bu araçta uzun yola çıkarım.
450 kilometre menzili var bunun. Ama hızlı şarj desteği de var. Yani DC şarj yapabiliyorsunuz bunu. Düşünün şimdi İstanbul'dan Ankara'ya gideceksiniz veya daha uzak mesafeye gideceksiniz. Zaten 200 kilometre gittikten sonra bir yarım saat 40 dakika bir mola veriyorsunuz. O yarım saat 40 dakikalık mola içerisinde bu aracın %50 şarjını yapabiliyorsunuz. Yani bence bu uzun yola gidebilmek için elverişli, uygun bir araç. Zaten aracın iç genişliği falan gayet güzel. Çoluğunuzu çocuğunuzu alıp bu araçla yani yazlığa, tatile veya memleketinize rahatlıkla gidebilirsiniz. Anahtarlığımızı da bir gösterelim bu arada. Aracın anahtarlığı da bu şekilde arkadaşlar. Ama çok hafif ya.
Çok hafif.
Elde var mı yok mu belli değil.
Aynen abi.
Bunun içine pil koymayı unutmuşlar galiba ama nasıl çalışıyor? <laughs> Güneş enerjisiyle çalışıyordur belki. Şimdi arkadaşlar aracımızı açtık. Şöyle bir aracımızın içine oturalım bakalım. Arkadaşlar aracın arka tarafına oturduğunuz zaman dikkati çeken ilk şey şurada şaft tümseği yok. Yani aracın diyelim ki bir tarafa yanaştırdığınız arabayı yan tarafta bir araba var veya dar yan taraf. Öbür taraftan inebilirsiniz. Ben buradan karşıya çok rahat geçebilirim. Bir de arkadaşlar şöyle bakın. Ben koltuğu Dinçer'le biz kendimize göre ayarladık. Arabanın arkası yayla.
Evet abi.
<laughs> Şöyle kapıyı kapatayım mı?
Kapat abi.
Bakın arkadaşlar. Oturuş pozisyonu bu. Ama biz koltuğu ileride tutuyoruz. Normalde hani gene şöyle diyelim ki şöyle bir 10 santim falan geldiğini düşün. Yani rahat oturan bir adam 10 santim daha gelir. Ben de arabaya çok rahat oturdum yani. Ama kendime göre onu belirteyim. Şuralarda el tutamaklarımız falan bakın bıraktığınız zaman hop yumuşak bir şekilde gidiyor.
Lambalar da var abi orada.
Burada lambalar da var bakın arkadaşlar. Hatta şöyle düğmesi de var burada yakıp kapatmak için. Ama şu anda kapı açık olduğu için zaten direkt yanıyor. Kafa baş dayamaları falan gayet güzel. Malzeme kalitesi. Şu koltuklar deri arkadaşlar.
Çok güzel. Yumuşacık abi.
Ama yumuşacık yani gerçekten.
Harika.
Şöyle söyleyeyim hani evet Avrupa mesela ben hani dedim ya az önce de söyledim.
Premium bir hissiyat veriyor. Kesinlikle.
Yani mesela hani BMW, Passat falan bunlara biniyoruz. Bu araba onlardan aşağı bir araba değil ama fiyat olarak onlardan çok aşağı.
Kesinlikle.
Şunu da belirteyim. Mesela Avrupa bir araç alacaksınız. Elektrikli B segmenti bir araçta bunun fiyatı neredeyse aynı. Zaten şu anda kampanya var. Bence bu kampanya kaçmaz. Hatta Bursa'da Sevtaş burası. Bu araç da test aracı. Görmek isteyenler, kullanmak isteyenler burada gelip kullanabilirler. Kesinlikle sıkıntı yapmıyorlar. Onu belirtelim.
Şurada da bir ses açma kapatma tuşları var abi.
Aracın evet şurada şöyle bir gözlüğümü takayım. Üst tarafta volüm artı volüm eksi düğmeleri var. Alt taraftan da radyonuzun kanallarını değiştirebiliyorsunuz. Hava menfezleri falan. Nikelajlı buralar. Bakın görüyorsunuz. Gerçekten adamlar şık yapmışlar. Yani az önce Dinçer'in dediği gibi premium bir araç. 2 adet de burada USB şarj çıkışımız var. Yani telefonumuzu, pilimizi şarj edebilirsiniz. Burada koltukların arkasında fileler var. Ayrıca burada izofix bağlantı yerleri var. Bakın şu köşelerde arkadaşlar. Şöyle buradan göstereyim istersen. Burada airbag var.
Ayrıca yanlarda, koltukların yanlarında, önlerde, dizlerde, şurada burada toplamda 10 tane airbag var arkadaşlar.
10 tane abi.
Yani aynen.
Güvenliği üst düzey.
Yani aile aracı öyle değil mi Dinçer? Şimdi sen mesela çocuğunla uzun yola gideceksin.
Kesinlikle.
Bu arabayı kullanır mısın, kullanmaz mısın?
Abi bu araba gerçekten hani uzun yol için çok güzel bir araç. Yani bu araçla her türlü uzun yola gidilir. Buradan Bodrum, Antalya, Ankara. Benim mesela eşim Kastamonu'da oturuyor.
Evet.
Kastamonu'ya ben tek şarjda gidebilirim bu araçla.
Ya tek şarjla gitmese bile arada bir yerde bir sefer şarj etse zaten 400 küsür kilometre yol.
Tabii. Zaten tek şarjdan Kastamonu'da mesela Bolu Highway'de bir mola veririm.
Aynen. Aynen öyle.
Oradan tek şarjda gidebilirim.
Mecburen zaten bir mola vereceksin 400 kilometre içerisinde yani. O arada da ihtiyacını giderirken araca şarja taksan zaten yarım saatte %50 şarjla 200 kilometre menzil kazanıyorsun.
Çok doğru.
Bence gayet iyi.
İstersen bir de ön tarafa geçelim abi.
Şu aracın bir de kapısını falan inceleyelim.
Evet.
Şöyle hemen şu kapı girişine bakın. Nieve yazısı var. Nikelajlı. Gayet güzel. Burada arka kapılarda hoparlör var. Kapıda cep var. Buralar falan bakın gri renkli. Buralar lacivert. Yani malzeme kalitesi gerçekten iyi yani.
Yumuşak doku var.
Şuralar ahşap desenli gibi böyle gayet güzel. Kapı kollarımız, tweeter'lar. Bakın kapı kolları da bayağı kibar yani, güzel.
Çok şık.
<laughs> Evet. Şuralar gene lacivert. Yumuşak bakın.
Çok güzel.
Yani şimdi yeni arabalara bile ben bakıyorum. Çoğu arabada şu araba işlerini plastik yapıyorlar. Kapı işlerini falan. Yani bilmiyorum. Bakın bu araba gerçekten adamlar özene bezene yapmışlar yani.
Segmentinin <coughs> gerçekten üzerinde bir araç. Mehmet abi.
Aynen öyle Dinçer. Gerçekten dediğin gibi segmentinin üzerinde demeyelim de çünkü D segment araçlarda genelde bu kalite var yani konfor var. Ama fiyat olarak bu değil yani. D segmenti bir araç alıyorsanız yani bir 3 milyon 3,5 milyondan fazla parayı gözden çıkartmanız lazım. Şöyle bir aracın ön tarafına da bir bakalım.
İstersen bir de ön tarafa geç abi. Tamam.
Şöyle kapımız açık mı?
Kapılar zaten açıldı yanına yaklaşınca abi.
Açık. Evet.
Ben
Ağırlığı gayet iyi yani. Sağlam bir kapı. Şu genişliği de nereden baksanız şöyle bakıyorum. Yani 25 santim gibi bir kapıda genişlik var. Yani gene buna rağmen aracın içindeki genişlik de gayet iyi. Kapı kolları, cep falan işte arkadaşlar. Burada 4 tane kapı düğmemiz var. Cam düğmemiz var daha doğrusu. Camlarımızı buradan açıp kapatabiliyoruz. Arka bagajı buradan da açıp kapatabiliyoruz. Bakın arkadaşlar sağ taraftaki tuş bagaj. Burada camlarımızı kilitliyoruz çocuklar oynamasınlar diye. Buradan da sağ sol aynalarımızı ayarını buradan yapabiliyoruz. İstersek şu öne basıp aynalarımızı katlayabiliyoruz. Zaten ön kapıyla arka kapının malzeme kalitesi, malzemesi aynı. Sürücü koltuğumuz da bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi az önce demiştik zaten airbag falan koltukta da var, göstermiştik. Burada düğmelerimiz var. İleri geri şöyle görüyorsunuz. Geri sırt dayamasını falan buralardan böyle yapabiliyoruz arkadaşlar. Gayet güzel. Bence gayet iyi arkadaşlar. Aracımız otomatik. Yani bayanlar da baylar da rahatlıkla kullanabilir. Şehir içinde özellikle dur kalklarda falan trafikte çok fazla sıkıntı çekmeden bu aracı kullanabilirsiniz. Direksiyonumuz ayarlı.
Ön kaputumuzu buradan açıyoruz. Burada ESP off tuşu var. Burada farlarımızı aşağı yukarı böyle ayarlayabiliyoruz aracın gidişine göre. Şurada da boş bir düğmemiz var. Direksiyonumuzu buradan ayarlıyoruz. Direksiyonu da bu şekilde. Sol tarafta işte multimedyanın tuşları falan var. Sağ tarafta da hız sabitleme, hız limitörü. Onlar da direksiyonun sağ tarafında. Direksiyonumuz iki kollu ve gördüğünüz gibi bu kapının ön döşemenin rengiyle aynı. Aracımızın ekranı da böyle geliyor. Bu şekilde geliyor. Gördüğünüz gibi araç geliyor derken selamlamayla böyle araç kaçtı. Aracı kaçırdık arkadaşlar. <laughs> Ekranımız böyle. Sol tarafta işte aracın bilgilerini görüyoruz. Bilgileri deyince daha doğrusu şarj, batarya durumu. Vites şu anda parkta. Bunları görüyoruz. Harekete hazır. Gaza bastığımız zaman gidecek ama tabii ki el frenini indirmemiz lazım. El freni de elektronik arkadaşlar. Şurada bir start stop tuşu var. Burada da gördüğünüz gibi multimedya ekranlarımız falan var. Şunu kapatalım. Boşuna dınk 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 etmesin. Evet. Aracın içi bu şekilde arkadaşlar. Bakın burada da airbag var. Onun haricinde şu malzememizi söylüyorduk. Buralar falan gerçekten çok güzel arkadaşlar. Yumuşacık bir hissiyatı var bunun. Dokunmatik olarak. Şurada bir böyle mat krom detaya yer verilmiş.
Çok yumuşak.
Piyano bilek detaylar var. Şu kısımlar sert plastik arkadaşlar bunlar. Ama torpido gözümüzde görüyorsunuz. Bu şekilde gayet geniş kocaman bir torpidomuz var. Çok iyi hava menfezlerimiz falan gayet şık yani.
Kol dayama. Şurada.
Evet, şöyle bir kol dayamamızın da altına bakalım mı?
Bakalım abi.
Burada soğutmalı olması lazım bu tabii ki. Evet, soğutması da var görüyorsunuz arkadaşlar. Kocaman da bir şeyimiz var. Burada cebimiz var. Yani suyumuzu falan buraya koyduğumuz zaman soğuk olarak yolda rahatlıkla içebiliriz.
Çok şık. Harika bir
Kapat onu. Bunu açarken de şuradan açıyoruz arkadaşlar.
Evet.
Onu da gösterelim.
Kokpiti çok harika abi. Çok güzel.
Kokpiti evet gerçekten çok güzel. Yani sade bir yapıya yeri verilmiş. Böyle karman karışık bir sürü düğmeler, tuşlar falan yok arkadaşlar. Onu söyleyelim. Burada klima düğmesi var. Şuradan ısıyı falan ayarlayabiliyoruz. Burada da fanın hızını ayarlıyoruz. Arka cam rezistanslarımızın, ön cam rezistansımızın buradan buharını falan çözebiliyoruz. Burada da klimamızı maksimum tuşu da var burada. Bunu da iyi düşünmüşler. Bak mesela hemen diyelim ki çabuk soğutmak istiyorsan, araban içi sıcaksa bu şekilde şey yapabiliriz.
Güzel. Çok güzel. Şurada dörtlülerimiz var.
Burada da normal işte havayı içeriden akışı falan arkadaşlar. O mod düğmeler. Burada gördüğünüz gibi şöyle bir daha açalım kapatalım. Gayet güzel duruyormuş. Böyle basıyorsunuz. Çıt diye açılıyor. İki tane USB girişi de burada var. Bir tanesi herhalde multimedyaya bağlanmak için. Müzik falan filan içindir. Burada 12 volt çakmaklık var. Vitesimiz de böyle gördüğünüz gibi gayet şık. Değil mi? Burada aynen.
Uzay mekiği gibi abi.
<laughs> Uçlar aracın sürüş modları ile ilgili.
<laughs> Evet abi.
Şu düğmeler boşta. Şurada bir dörtlü flaşör tık tık başladı hemen görüyorsunuz. Hemen başlıyor. Hiç affetmiyor. Tekrar basalım. Burada elektrikli park frenimizin tuşları var.
Bu neydi abi?
Bu otomatik. Bu da manuel arkadaşlar. Bu şekilde tavanda geri görüş aynamız. Arkayı nasıl görüyor? Şöyle bir bakayım. Arka cam biraz ufak gibi ama gayet güzel. Şöyle kafayı yaklaştırdığımız zaman daha büyük görebiliyoruz.
Burada da gene lambalarımız falan var arkadaşlar. Burada böyle lambalara bastığımız zaman gayet güzel. Bu kapı kilit şeyi varmış.
İçerinin genişliği gerçekten muazzam.
Şöyle gayet güzel. Evet, aracın iç genişliği çok güzel arkadaşlar. Onu belirtelim. Dinçer'in dediği gibi. Aynamız da burada. Böyle bir makyaj aynası. Şöyle şoför tarafındaki güneşliğimizde de gördüğünüz gibi aynamız var. Gayet güzel. Tavan kaplaması falan, izolasyonu. Aracın ses izolasyonu falan çok güzelmiş. Mesela biz arabacı daha şu ana kadar kullanmadık ama burada kullanan arkadaşlarla konuştuk. Yolda da bunu tekrar test edeceğiz zaten, aracın sürüşünde yapacağız. Bence araç gayet güzel. Şu ön tarafa bir bakacaktık ne var diye. Ön kaputu açmıştık zaten. Yanlış hatırlamıyorsam bir daha bakalım.
O birazcık nasıl açıldığı değişikmiş o.
Arkadaşlar açarken şöyle şey aradım, yokmuş. Şuna şöyle bastırıyorsunuz şuraya. Bu açılıyor. Tek amortisörlü. Şurada da izolasyon da koymuşlar. Aracın cam suyu burada arkadaşlar. Cam suyunu buradan koyabiliyoruz. Şu anda su az bir şey var. Buradan gözüküyor. Demek ki içi bayağı dolu o zaman. Şöyle buradan bunu da bu şekilde açıyorsunuz. Burada bir 12 volt akü var. Onun haricinde şurada yani fren yağları var.
Fren hidrolik. Doktor.
İşte aracın sürücüsü mürücüsü de burada arkadaşlar. Ön tarafta da Nieve yazısı vardı demiştik. Bu Nieve yazısı da arkadaşlar, Nieve İspanyolca'da kar tanesi demekmiş. Onu da o detayı da girmiş olalım. Araç gayet güzel gerçekten. Yani bu araç bu paralara bence alınır, binilir. Çoluğunuzla çocuğunuzla istediğiniz yere de gidilir. Aracımızı inceledik. Umarım beğenmişsinizdir. Aslında biz bu araca sürüş videosu da çekecektik ama maalesef ki öğlen yemeğine gittik daha doğrusu. <laughs> Tamam mı arkadaşlar? Ondan sonra Tuncay Bey var burada Sevtaş Otomobil'de.
Biraz geciktik. Evet.
Dediler sizi bir yemeğe götürelim. Yemeğimizi yedik ama yemekten sonra Bursa içinde başka şubeleri var iki tane. Onlara gittik. Bursa'da o kadar çok dolaştık ki bir de çok trafik var. İnanın bana yani tersim döndü.
İnanın çok.
Şu an nerede olduğumuzu bile şaşırdım yani.
O yüzden test sürüşü geçe kaldığımız için yapamadık arkadaşlar.
Evet, geçe kaldık. Şu anda da bayağı bir trafik var şu an Bursa'da.
Evet. İnşallah bir dahaki sürüşe test sürüşünde inşallah yapacağız.
İnşallah. Sen arabayı nasıl buldun Dinçer?
Bir dahaki videomuzda. Abi gerçekten premium özellikle bir araç. Fiyatına göre de oldukça cazip. Yani bu tarz uzun menzilli, uzun kilometreler yapabilecek, yani uzun yol yapabilecek bir araç arıyorsa arkadaşlar, ben bu aracı kesinlikle arkadaşlara tavsiye ederim. Hatta buradaki arkadaşlardan birisi de 2-3 aydan beri sorunsuz kullanıyormuş.
Sevtaş Motors bir aile şirketi arkadaşlar. Kendileri de şu an içinde bulunduğumuz araç test aracı ama bunun bir tane de beyazı var.
Evet.
O beyazını da kendileri kullanıyorlar. Aşağı yukarı 4 ay mı dedi?
Evet, yaklaşık 4 aya yakın bir zamandır o test aracını da burada kullanıyorlarmış abi.
Yani bayağı da bir yol da yapmışlar. Şehirler arası yol falan da yapmışlar.
Evet.
Ve şu ana kadar hiçbir sıkıntı yaşamamışlar. Biz özellikle bunları sorduk ki değil mi?
Çok şükür. Evet.
Aracı alan.
Aha, tabii. Kesinlikle sorun yaşayacak mı diye.
Evet. Sonra bize de demesinler ya bu araç sorunluymuş falan demesinler.
Aynen öyle abi. Çok doğru. Çok doğru.
Biz de şehir içinde yani bayağı bir yol yaptık bu araçta. Özellikle ben şu benim çok dikkatimi çekti.
Hı hı.
Araçta gerçekten ses izolasyonu bana göre D segmenti bir araç olarak segmentinin hakkını veriyor.
Çok iyi.
Şunu da belirtelim arkadaşlar.
Kesinlikle.
Bu Sevtaş Motors İzmir yolu üzerinde hemen Bursa'da. Merkeze yakın yani çok uzak değil. İçeride ATV'ler var, motosikletler var, Kuba'nın sym var. Benelli işte Kuba, yani bunların bütün ürünlerini satıyorlar. İçeride elektrikli bisikletler de var. Normal benzinli motosikletler de var. Skuterlar da var. Yani gerçekten güzel ürünler var.
Bu aracı da arkadaşlar test sürüşü yapmak isteyenler cumartesi, pazar Sevtaş Motor'a gelip burada test sürüşünü yapabilirler. Pazar günleri de açıkmış abi burası aynı zamanda.
Evet, pazar günleri de açıkmış. Yani buraya gelip kullanmak isteyenler, görmek isteyenler test sürüşü yapabilirler.
Pazarda yapabilirler. Aha.
Aracı inceleyebilirler. Kesinlikle bir sıkıntı yok.
Kesinlikle.
Hafta sonu zaten yoğunluk olursa diğer araçta eğer burada olduğu zaman o araçta da yani kolaylık yapıyorlarmış.
Aha.
Yani aracı görmek isteyenler arkadaşlar Sevtaş Motors burada hazır, yani gelip görebilirsiniz.
Evet. Var mı abi başka eklemek isteyeceğiniz bir şey?
Yani ben aracı gerçekten beğendim yani.
Güzel.
Şimdi hani insanlar yanlış anlamasınlar.
Gayet iyi. Gayet iyi.
Hani buraya geldik de reklamını yapıyoruz falan gibi düşünmesinler.
Değil. Kesinlikle.
Tabii bu bir reklam sonuçta. YouTube'da bir video reklam ama burada gerçekleri söylemek de bizim görevimiz.
Aha.
Arabalarda ufak tefek eksikler, ufak tefek şeyler olabilir ama benim gördüğüm gerçekten güzel bir aile aracı olarak.
Fiyat performans aracı diyebiliriz abi.
Yani tabii şimdi hani B segmenti
Güvenlik özellikleri özellikle.
araçlarla yani neredeyse aynı fiyat. Yani normal B segmentine göre yorumlamayıp da elektrikli B segmenti bir araca göre yorumlarsak bence onlarla aşağı yukarı aynı para.
Tabii. Kesinlikle.
Güvenlik olarak da gayet iyi.
Çok iyi.
10 tane airbag var, ABS var, ESP var, ASR var.
Kör nokta algılayıcı.
Evet.
Mesela arkadaşlar araçta gidiyorsunuz. İnşallah test sürüşünde onu da size detaylı gösteririz. Mesela sağınızda bir araç var. Siz onu görmüyorsunuz. Bu kör nokta algılayıcı sistem onu görmeni, aracın onu size göstermesini sağlıyor ve o şekilde o tarafa direksiyonu kırmanıza engel oluyor.
Direksiyonla elinizi dövüyor yani arkadaşlar.
Evet.
Orada ters yöne sizi zorluyor.
<laughs> Zorluyor.
Yani kaza yapma riskini izin vermiyor.
İzin vermiyor.
Yani böyle araçta gerçekten güzel özellikler var.
Aynen abi.
Şu anda bizim aklımıza da gelmiyor.
Çok güzel.
Çünkü aklımız bir an önce İstanbul'a gitmekte ama <laughs> araç gerçekten güzel arkadaşlar. Yani bunu özellikle söyleyeyim. Bu arada arkadaşlar artık videomuz buraya kadar. İstanbul'a doğru gitmemiz lazım. Şu
Evet abi.
kanalımıza abone olmayan arkadaşlar varsa abone olurlarsa seviniriz.
Vallahi arkadaşlar lütfen kanallarımıza abone olun.
Dinçer'in evet
Bizim için bakın bu kadar emek veriyoruz. Yani videolarımıza en azından bir beğeni yapıp kanallarımıza abone olursanız çok seviniriz. Mehmet abimin kanalı Mehmet Balon 58, bir de benim kanalım.
o kadar emek, tabak tabak yemek boşa gitmesin arkadaşlar.
<laughs> Evet, gerçekten çok emek veriyoruz arkadaşlar.
<laughs>
Ciddi anlamda hem kamerada çekimlerde emek veriyoruz hem sonra çekimlerin montajında inanın gerçekten bayağı bir emek veriyoruz bu tarz videolar için.
Tek yapmanız gereken kanalımıza abone olmak arkadaşlar.
Evet.
Yani bu yani <laughs> evet.
Abone olmak da ücretsiz biliyorsunuz.
Şimdilik herkese teşekkür ediyoruz arkadaşlar.
Teşekkür ediyoruz arkadaşlar.
Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.